Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem. Birkaç haftalık aranın ardından Yenge Aslan Transfer Sport stüdyomdan tekrar siz sevgili takipçilerimin karşısındayım. Ee, bu süreçte stüdyomun dışındaydım ancak yine de tabii ki Galatasaray haberlerine çok çalıştım ama en önemlisi herkesten önce, herkesten bir gün önce verdiğim başlıkla Galatasaray Osimhen'i aldı diyerek sizlere o beklenen Osimhen transferinin müjdesini verdim. Sizin deyiminizle kırmızıyı verdim, öyle değil mi sevgili takipçilerim? E bu anlamda aboneliklerimiz halen düşük, yirmi bir binlerdeyiz. E ben diyorum ki Galatasaray taraftarı Osimhen müjdesini veren Yenge Aslan'ı otuz bin aboneliğe taşır. E ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence sizler de öyle düşünüyorsunuz. Videoma başlamadan önce aboneliklerinizi elbette ki bekliyorum. Yorum, beğeni ve hype'larınız da benim için çok önemli sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi stüdyomdayım. Artık böyle güzel güzel Galatasaray haberlerini stüdyomun ışığında sizlere daha daha güzel vereceğim arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz son noktada videoma yeniden Osimhen'le başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, ne dedi Yenge Aslan? Galatasaray Osimhen'i aldı diye bir başlık atmıştım videoma. Herkesten bir gün önce. Beni eleştirenleriniz de oldu. Ancak ne oldu? Yenge Aslan yanılmadı ve Galatasaray Osimhen'i aldı. Şimdi son noktada Osimhen'in şartlarına bir bakalım. Ee, şart, anlaşma şartlarını e, sizlere söyleyeceğimi ifade etmiştim daha önceki videolarda. Şimdi Napoli seksen milyon euroya çıkardı Osimhen için bonservis ücretini. Bu anlamda da Galatasaray kırk milyon eurosu peşin olmak üzere otuz beş milyon euroyu da iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar ödeyecek. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yediye sarkıtmak istiyordu. iki yıl içinde ödemek istiyordu Galatasaray yönetimi. Ancak biliyorsunuz De Laurentiis o kadar çok beklenti ve isteklerde bulundu ki e, bu noktada da Galatasaray yönetimi hep ne dedi? Osimhen konusunda ölmek var dönmek yok dedi ve her türlü şartı kabul etti sarı kırmızılı yönetim. Evet, şimdi otuz beş milyon euro da iki bin yirmi altı yılının sonuna kadar ödenecek arkadaşlar. beş milyon euro da bonus vermeyi kabul etti sarı kırmızılı yönetim. Sonraki satıştan yüzde yirmi istiyordu Laurentiis. Bunu da yönetim yüzde ona çekti. Sonraki satıştan yüzde on pay alacak Napoli ve İtalyan kulüplerine de iki yıl boyunca Osimhen'in satışı yapılmayacak arkadaşlar. Bu şartlar çerçevesinde Osimhen'le anlaşma sağlandı. İşte banka taahhütleri kaldı, prosedürler kaldı, ıslak imza kaldı. Ancak tabii ki şimdi bu parayı ödeyecek bankanın da hazırlıkları, bu taahhütnameyi hazırlaması elbette ki işte bu kısım, bundan sonraki kısım prosedür oluyor arkadaşlar. Osimhen'e Galatasaray yönetimi elbette ki büyük bir karşılama yapmayı da düşünüyor ki siz zaten sarı kırmızılı taraftarlar bence Osimhen'i karşılarken yeri göğü inletirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, Osimhen transferi böylelikle Türkiye futbol tarihinin en büyük transferi olacak arkadaşlar. En fazla bonservis ücretiyle e, bu anlamda da Galatasaray'ın büyüklüğünü, çıtasını koyduğu noktayı da görmüş olacak tüm Türk dünya futbolu, öyle diyelim. E bu noktadan sonra da Galatasaray'ın işi biraz zor olur mu? E, tabii ki olur. Hani çıtayı da bu kadar yükseltmek, evet, e, marka değeri olarak elbette ki çok artılar katacağı gibi bundan sonraki transfer sürecinde de e, belki olumsuz olarak geri dönebilir. Ancak şöyle de bir açıklaması vardı Başkan Özbey'in. Bu fiyatlar sadece Osimhen için sağlanabilir. Osimhen'in çünkü takımımızda gösterdiği başarı ortada şeklinde konuşmuştu. Evet, şimdi arkadaşlar Osimhen'le ilgili başka size atladığım bir şey var mı? E, şu anda evet, şartları söyledim. E zaten Osimhen'in kırmızısını da ilk ben verdim. Daha ne olsun, artık Osimhen'in ıslak imzasını atmasını ve Osimhen'i karşılamayı bekliyoruz. Gelişmeleri yine buradan sizlerle paylaşacağım. İlkay Gündoğan diyoruz arkadaşlar. Şimdi İlkay Gündoğan Galatasaray'a gelmeye artık çok hazır. E tabii ki bu hazır olma durumu otuz altı yaş itibariyle oldu. E, Guardiola'nın da bu sezon gidecekler listesinde İlkay'ın da adı var. Çünkü hem e, City takımını yeniliyor. E, yaş itibariyle de artık İlkay'ın yaşlandığını düşünen Guardiola da gönderecekler listesine koydu İlkay'ı. Yönetimin İlkay'la e, çok ciddi anlamda oturup konuştuğunu duymadım ben. Ancak şöyle bir duyum aldım arkadaşlar. İlkay Gündoğan çocukluk aşkım dediği ve gelmeyi çok istediği Galatasaray'dan sekiz milyon euro yıllık maaş istiyormuş arkadaşlar. Bu konuda yorumlarınızı, düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazın. Biliyorsunuz zaten tek tek her yorumunuza dönmeye çalışıyorum. Mutlaka cevap yazıyorum. Yorumlarda da bu konuyla ilgili bir konuşalım bakalım. Sizce de yıllık sekiz milyon euro çok fazla bir ücret değil mi? Hani gelmeyi çok istediğiniz, çocukluk aşkım dediğiniz bir takım var ortada. Şimdi dediğim gibi İlkay gelmeye çok hazır. Ee, bir kere Galatasaray yönetimi İlkay'la böyle genel olarak bir görüşme yaptı. Zaten hep Osimhen transferine odaklanılmıştı ve Osimhen transferi olmadan hiçbir transferi yapmayacağız dedi Başkan Dursun Özbek. İşte e, İlkay'la ilgili durum bu şekilde. Dediğim gibi Galatasaray yönetimi de e, Okan Hoca'nın da yaş itibariyle İlkay'a çok sıcak bakmadığını zaten söylemiştim. E, bence de yıllık e, sekiz milyon euro da oldukça yüksek bir rakam arkadaşlar. Şimdi Arda Ünyay'ı sormuşsunuz. Ahmetcan Kaplan'ı konuşuyoruz burada günlerdir. Ahmetcan Kaplan için de Galatasaray yönetimi bonservis bedeli olarak altı altı buçuk milyon euro gibi bir rakam önermeyi düşünüyor. Ancak bu noktada Ahmetcan'ın istediği yıllık ücret fazla geldi Galatasaray yönetimine. Ahmetcan bir önceki videoda da söylemiştim, yıllık iki buçuk milyon euro istiyor. Yönetimin düşündüğü rakam bir buçuk milyon euro bandındaydı. Hadi en fazla olsun olsun bir nokta yetmiş beş euroya çıkabilir Galatasaray yönetimi. Ve hatta şöyle de söylentiler var. Zaten iki buçuk milyon euroyu verirse yönetim stoper için, o zaman hani biraz daha yüksek bir ücret verip çok daha tecrübeli bir stoperi zaten transfer edebilir. Dediğim gibi Arda Ünyay'ı bana sormuşsunuz. Ben bu noktada hani Ahmetcan Kaplan mı alınmalı, Arda Ünyay mı dediğiniz noktada ben de birçoğunuz gibi düşünüyorum. Arda Ünyay'a Okan Hoca güvenmeli ve şans vermeli. Ahmetcan Kaplan'a bir masraf edilmesindense Arda Ünyay değerlendirilmeli diye düşünüyorum sevgili takipçilerim. Bu benim fikrim. Hakan Çalhanoğlu e, cephesinde de Hakan Çalhanoğlu transferinin olması zor. Evet, Hakan Çalhanoğlu Inter'le gerildi, biraz tartışma yaşadı. Inter'den Galatasaray için kendisi kolaylık istedi Galatasaray'a gelmek için. Ama gelinen son noktada Inter Kulüp Başkanı da Hakan bizim değerli bir futbolcumuzdur, kırk milyon euro da bonservis bedelidir dedi. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de talip Hakan Çalhanoğlu'na yirmi milyon euro bir fiyat önerdi Fenerbahçe yönetimi. yirmi beş milyon euroya kadar da çıkabileceklerini söylediler. E zaten maşallah Fenerbahçe yönetiminin E, amacı Galatasaray'ın talip olduğu bir oyuncuyu alsın. Galatasaray'a kendi çaplarında bir gol atsınlar. Sadece amaç bu. Maşallah hiç <laughs> üretmiyorlar. Hiçbir futbolcu arayışında değiller. Nasıl olsa Galatasaray iyi futbolculara yöneliyor. Onlar da ne yapıyorlar? İşte Galatasaray'ın teklifte bulunacağı listesine aldığı futbolculara böyle koştur koştur sarı kırmızılı yöneticilerden önce gidiyorlar. Ee, o transferin önüne taş koymaya çalışıyorlar. Bu anlamda da Hakan Çalhanoğlu için de yirmi beş milyon euro bonservis bedeline kadar çıkacağı söyleniyor Fenerbahçe'nin de. Arkadaşlar şunu da yine size soracağım. İlkay'dan sonra Hakan Çalhanoğlu eğer Fenerbahçe şartlarını yerine getirirse, yani Inter'e istediği ücreti verirse sizce Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe'ye gider mi? Fenerbahçe'de oynar mı? Gerçekten bunu da çok merak ediyorum. Çünkü hem İlkay hem Hakan hani Galatasaraylılığıyla, Galatasaray aşklarıyla çok bilinen futbolcular ya, bu anlamda <laughs> ben fikirlerinizi merak ediyorum doğrusu arkadaşlar. Evet, şimdi biliyorsunuz Osimhen'den sonraki esas gündemimiz kaleci. E tabii ki kaleciyi de konuşacağız. Kaleciyi konuşmadan olur mu? Çünkü bir takımın atanını aldık, e, tutanını da iyi isim olarak almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Ederson ismi gündemdeydi bir süredir biliyorsunuz. Ederson'la anlaşma sağlandığı söyleniyor ve Ederson'la görüşüldü bu arada. Yöneticiler e, kaleciyle görüştüler ve Ederson'un otuz bir yaşındaki kalecinin Galatasaray'a çok çok olumlu baktığı, hatta Galatasaray için kendisinin de kulübünden indirim istediği söyleniyor. Yani Ederson Galatasaray'a gelmeye niyetli arkadaşlar. Çok olumlu bakıyor ve bonservisi için de masaya oturulacağı söyleniyor. Bu arada Ederson'a Arabistan kulüplerinden de yirmi beş otuz milyon euroluk teklifler var. Ancak Ederson'un bu tekliflere dönmediği de konuşulanlar arasında. Manchester City on beş milyon euro bir bonservis istiyor Ederson'la ilgili. Galatasaray yönetimi tabii ki bu miktarı biraz daha aşağıya çekmeye çalışacak. Ancak dediğim gibi Ederson'a da bu arada yıllık altı milyon euro önerilecek. Kaleci olumlu bakıyor. Yönetim de, özellikle de Okan Hoca da Ederson'a olumlu bakıyor ve atışlarının çok iyi olduğu söyleniyor. Sağlam ayaklı bir kaleci olduğu da biliniyor zaten Ederson'un.
Ederson ilk sırasını koruyor. Anlaşma sağlandığı da söyleniyor. Tabii ki e, takipteyim kalecide de ilk kırmızıyı vermek için sabırsızlanıyorum kaleci konusunda da. Şimdi arkadaşlar Akanji'yi sormuşsunuz. Evet, Akanji ile de ilgileniliyor. Şartları soruldu fakat Akanji pahalı bir futbolcu. Hani benim duyduğum yirmi sekiz milyon euro bandında bir bonservisi var. Zor bir transfer. Şimdi stoper hem sağda hem solda da oynayabiliyor. Yani sağ stoper ve sol stoper oynayabiliyor Akanji. Bir kere Akanji'nin transferinin olabilmesi için evet futbolcuya soruldu. E, olumsuz bakmıyor. Galatasaray'a gelebileceğini söyledi Akanji. Ancak şartlarım oluşursa gelebilirim diyor. Manchester City'nin bir kere oyuncuyu kiralık olarak vermesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bonservisi çok yüksek bir oyuncu. Ve bu arada Akanji City'den e, yıllık altı milyon euro alıyor arkadaşlar. Ve futbolcunun açıklamaları da şöyle. Yani altı milyon euro en azından City'de aldığım maaşı almak isterim. City'de aldığım maaş ve üzeri olursa gelirim, neden olmasın şeklinde bir yaklaşımı var Akanji'nin. E, bu anlamda şartları sağlanırsa Akanji gelebilir, ancak hani benim gördüğüm bu şartların sağlanması biraz zor ihtimal arkadaşlar. Bunu da böyle söyleyeyim. Şimdi Galatasaray'ın hali hazırda on altı yabancısı var. Hemen bunu da hatırlayalım şöyle. İki sağ stoperi var. Cuesta ve Nelson. İkisi de gidecek. Zaten Nelson da oynamak istemiyor. Biliyorsunuz bir şapka muhabbeti oldu. Her gün idmanlara gelirken taktığı şapkanın üstünde ben burada çalışmıyorum şeklinde saçma sapan bir şapkayla idmanlara geliyor. Zaten gitsin, biz de onu istemiyoruz. Öyle değil mi? İki sol bek Jakobs ve Derrick Köhn aynı şekilde yabancı olarak. İki sağ bek Jelert ve Frankowski var. Ee, Sarı kırmızılı yönetim elden bu oyuncuları çıkardıkça bu mevkilere ancak yeni takviyeler yapabilecek. Aksi takdirde Nelson ve Köhn'ün Köh'ün sözleşmelerinin feshedilmesi düşünülecek. Jelert'in kiralanması gündemde ve Frankowski'nin de büyük oranda gideceği söyleniyor. İşte dediğim gibi Morata var. Morata da gidecek futbolcular arasında büyük ihtimalle Como kulübü talip biliyorsunuz. İşte Galatasaray'ın hali hazırda on altı yabancısı var elinde arkadaşlar. Ancak bunları sattıkça bu mevkilere yeni transferler alabilir. Evet. E, atladığım bir bilgi var mı? Hemen bakıyorum.
Sanırım yok arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikli olarak Osimhen'in ıslak imzası, tüm şartlar sağlandı. E, prosedürler kaldı sadece. Kaleci, sol stoper, sağ bek ve orta saha transferleri de Galatasaray'ın şimdiden sonra rotasını belirleyecek transferler sevgili takipçilerim. Evet, e, Yenge Aslan olarak aboneliklerinizi bekliyorum. Benim taraftarım, benim abonelerim e, abone ol butonuna basarlar. Hype'dine de basarlar. Evet, şimdiden sonra bir süre Yenge Aslan stüdyomda sizlerin karşısında olmaya devam edeceğim. Beni takipte kalın. Yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.